Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf MAT iki yüz bir yazılı çalışmamızın ilk bölümünü tamamladık. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. İkinci bölümde neler anlatacağım? Tek ve çift fonksiyonlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Boş bir defter alıp kağıt çıkarıp vereceğim ipuçlarını yazarsanız çözdüğümüz örnekleri de not etmenizi istiyorum. Kolayca bu başlığı da halletmiş olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle tek ve çift fonksiyonları anlatacağım arkadaşlar. Neydi tek ve çift fonksiyonlar? Şöyle bir özetleyelim. Bakınız. Tek fonksiyon f'in içerisinde x'in işareti negatifken işaret dışarıya çıkınca çıkıyorsa bu fonksiyona tek fonksiyon diyor. Örneğin fx eşittir en adi tek fonksiyonumuz x küptür. Bunun grafiğinde konuşmuştuk biz, değil mi? Orijine göre simetrik olan fonksiyonlar tek fonksiyondur. Örneğin f eksi biri aldığımızda x yerine eksi bir yazdığımda küpü tekrar eksi bir olduğu için fonksiyonda f bir ile denk olduğu için negatifine eşit olduğu için bu fonksiyon tek fonksiyon. Hocam tek fonksiyonlar sadece x küp müdür? Hayır. Diyelim ki a x küp, b x üzeri beş, hatta hatta sadece c x üzeri bir şeklinde yazılan fonksiyonlar tek fonksiyondur. Burada dikkat etmem gereken şeyler x'lerin polinom şeklinde yazıldığına göre x'lerin dereceleri. Dereceler hep tek sayılardan oluşuyorsa bu fonksiyon tek fonksiyon. Çift sayılardan oluşuyorsa o zaman da çift fonksiyon diyoruz. Çift fonksiyonlarda işareti yutan fonksiyonlardan f eksi x eşittir fx şeklinde yazılıyorsa bu fonksiyonlarda çift fonksiyonlar. Bu durumda f eksi x yerine fx'i ya da fx yerine f eksi x'i kullanabiliyorum. Burada tek fonksiyonlarda ise arkadaşlar dikkat et, f eksi x içeride işaret varsa eksi fx'i ya da bunu bunun yerine kullanabiliyorum. Bilmem gereken iki ipucu bu. Tamam mı arkadaşlar? Bunları bir kağıda not edin. Videoyu duraklatabilirsiniz. Durakladık, bunu not ettikten sonra ilk örneğime başlıyorum. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi tek fonksiyondur demiş. Bakınız dokuzun yanında gizli x üzeri sıfır var. Bu çift. Burada x kare var. X üzeri bir var. Bu ne tek ne çift. Yani karar veremeyiz. Burada x kare x üzeri sıfır var. Bu da çifte çift. Bunlar da çift. X küp var. X üzeri bir var. Teke tek. Demek ki bu fonksiyon tek terimlerden oluştuğu için kuvvetleri x'in tek bir fonksiyondur. Geçeriz.
Başka bir örnek, fx fonksiyonu çift fonksiyon olmak üzere. Yani şunu diyebilir miyim arkadaşlar? F eksi x fx olacak. Yani işaret yutuyor. O zaman f eksi x'lerin yerine fx'i ya da fx yerine f eksi x'leri kullanabilirim. Bakın burada işaret var. Bunun yerine iki tane fx kullanabilirim. O halde bu fx de tekrar toplanmış. Kaç tane fx olur arkadaşlar burada? üç tane fx toplanmış. dokuz x kare ne eşit arkadaşlar? dokuz x kare artı altı eşit. üç ile sadeleşebiliyor mu? Evet. Her iki tarafı komple üçe bölerim. Bölerim. Fx fonksiyonum benim şöyle bir şey gelir. üç x kare artı altıyı üçe böldüm iki. Gerçekten de bu fonksiyon çift. Bu durumda f eksi dört sorulmuş. X yerine eksi dört yazıyorum. Takip et. Follow me on the board. üç çarpı eksi dördün karesi artı iki. O da eşittir. üç çarpı dördün karesi on altı artı iki. on altı çarpı üç kırk sekiz artı ikiden elli bulurum arkadaşım. E şıkkı deyip geçeriz. Dikkat et arkadaşım. Demek ki burada eksi fx yerine fx'i kullanabiliyormuşuz. Bu tip sorularda bunu yapıyoruz. Geçtim. Tekrar yine fx tek fonksiyon demiş. Tek fonksiyon ise f eksi x eksi fx'e eşit olacak mıydı? Evet. Bunu not etmiştik. Buna göre bakın eksi fx gördüm. Dışarıya işaretini atarsak buradaki eksiyle çarpılıp üç tane fx'in yanında artı iki tane fx oluşur. Sağ tarafa da arkadaşım beş x küp artı on x şeklinde yazarım. Şimdi burada iki, üç tane fx ile iki tane fx toplanmış. beş tane ne oldu? Fx oldu. beş x küp artı on x'e eşit. Her iki taraf beşe bölünebiliyor mu? Çok rahat. Bölerim. beşe böl arkadaşım. beşe bölerim. Burayı beşe bölerim. Burayı beşe bölerim. Bu da fx yalnız kaldı mı? Evet. beşler gitti. X küp kaldı. Onu beşe böldüm. iki x kaldı. Şimdi artık f eksi iki sorulmuş. X yerine eksi iki yazarım. Eksi ikinin tek kuvveti küpü artı iki çarpı eksi iki oluştu. Buradan eksi ikinin küpü eksi sekiz. Eksi ile artının çarpımı eksi dört yaptı. Topladım. Eksi on iki. Hangi şık? A şıkkıymış canım arkadaşım. Geçtim. Bu videoyu durdurabilirsin. Bak, anlamadığın yeri şöyle bir tekrar edebilirsin. Nereye anlamadın? Tekrar şurada dikkat. İşareti dışarıya atan fonksiyon. Tek fonksiyon.
Geçtik. Şimdi burada klasik olarak verilmiş bir fonksiyon. İçerisinde bilinmeyenler varsa katsayılara dikkat dikkat. Yazılıda böyle bir şey çıkabilir. Fonksiyon tek olduğu da sana söylenir. Tek olduğuna göre çift kuvvetten bir terim olacak mı arkadaşım? Hayır, olmayacak. O zaman bunun katsayısını derslerimizde sıfıra eşitlemiştik. Bir kenarda iki m eksi dört sıfır olmalı hocam diyeceksin. iki m eşittir dört. Her tarafı ikiye böldüm. M yerine iki yazıp bu fonksiyonu tekrar düzenledim diyeceksin öyle. M yerine iki yazıver. Şurada kırmızı kalemimle yazayım. M yerine iki yazdım. iki yazdım. Burası zaten gitti. sıfır oldu. iki yazdım. Ne oldu arkadaşım? iki bir daha üç x küp. Hop. Orta terim gitti. iki iki daha artı dört x. Fonksiyonumuz buymuş. Şimdi burada f iki değeri sormuş. X yerine ikiyi yazdım. Kattım, katıştırdım. üç çarpı ikinin küpü. ikinin küpü artı dört çarpı iki. Bu da üç çarpı sekiz artı dört çarpı iki. üç kere sekiz yirmi dört artı sekiz. O da eşittir otuz iki. Olay budur. B şıkkını işaretliyorum. Tekrar söylüyorum. Videomu durdurabilirsin. Bunları neden böyle sıfır eşitledik kavrayabilirsin canım arkadaşım. Yukarıdan aşağıya işlemlerimi defterime geçir. Geçtim. Evet, burada biraz ötelemelerden bahsedeceğim arkadaşım. Fonksiyonlarda öteleme işlemleri. Şimdi biz bir f fonksiyonunun grafiğini şöyle görmüştük. Y eşittir x karenin grafiği şu olsun. Orijin tepe noktası olan çift bir fonksiyon alalım. Bu fonksiyona dışarıdan bir hamle yapıyorsak böyle artı eksi gibi böyle atıyorum üç sayısı ekledim, çıkardım, ekledim. Bir şeyden fonksiyon dışından sayı çıkarmak bunu aşağı yönlü hareket ettirir. Eklemek ise yukarı yönlü hareket ettirir. Bunu biliyoruz. Yani benim grafiğim x kare eksi iki ise şu, x kare eksi üç ise bu, x kare artı üç ise x kare artı üç ise bu şeklinde alır. Aşağı yukarı hamle yapar. Diğer yandan canım arkadaşım bu fonksiyona yine x kareye örnek verelim. Fx eşittir x kare fonksiyona. Bu x'e müdahale edilirse sağa sola hamleler yapıyordu. Hatırla, aynadaki yansıman demiştim. Atıyorum iki birim çıkartırsak çıkartma işlemi normalde negatiftir sayı doğrularının ama aynadaki adam iki birim sağa kayar arkadaşım. Sağa. Eğer buradaki x'e iki sayısını eklersem fonksiyon iki birim sola kayar arkadaşım. Yani grafikleri hangisi olacak? X artı iki şu mu olacak? Hayır hocam, bu x eksi iki. Diğeri yeşil grafik şu. X eksi Artı ikinin karesi olacak. Yani içeride değişiklik yaptığımız için bunların kareleri olacak. Anlaşıldı mı arkadaşım? Bu fonksiyona demek ki dışarıdan müdahale etmek, onu yukarıya aşağıya yönlendirirken x'in içerisinden, derecenin içerisinden müdahale ediyorsak sağa sola hareket ettiriyormuş. Bunları bir defterine not edebilirsin. Şimdi arkadaşlar böyle bir fonksiyon verilmiş. Fx eşittir x kare eksi dört x artı altı. Grafiğinin x ekseni boyunca bir birim sağa ötelenecekse içeriden bir birim sağa öteleyeceğime göre normalde pozitif bir şeydi. Bir birim çıkartmam lazım. Fonksiyondan bir çıkartacağım. Aynı şeyi uygulayacağım fonksiyona. O zaman ne oluşur canım arkadaşım? X eksi birin karesi alınır. Eksi dört çarpı x yerine x eksi bir gelir. altı ile toplanır. Ben bu terimi açarsam ne oluşur? Bakalım. X kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını al. iki x artı bir. Eksi dört x artı dört artı altı mı oluşur? Evet. Şimdi x kare eksi eksi iki ile eksi dördü toplayabiliyorum. Ne oluşur? Eksi altı x, sabit sayıları da kendi arası toplarsam bir ile altı dört daha on, on bir gelir. Demek ki x kare eksi altı x artı on bir oluştu. X kare eksi artı x artı on bir oluşur. Tekrar et. Şurada biraz yazım hatalı ya da çirkin olmuş olabilir. Takip et. Sen düzelt. Defterine güzelce geçir bakalım. Şunlar da önemli. Diğer örneğim. Fx eşittir x artı beşin karesi artı beş fonksiyonun x ekseni boyunca m birim sağa öteleniyorsa, bakın içeriden müdahale edeceğim. Sağa ötelediğim için m birim çıkartılır. Bu olur. Ve y ekseni boyunca m birim yukarıya öteleniyorsa dışarıdan n birim ötelenir. Ama bu fonksiyonda x gördüğüm yere bunları uygulayacağım için f x eksi m oluşur. Artı n şeklinde bir şey oluşacak. Yani aynı şeyi burada uygulayacağım. Bakınız x gördüğüm yere x eksi m yazacağım. beş var yanında olsun kare. Artı dışarıda beş var. N ile toplayacağım. Bu ötelenince elde edilen yeni fonksiyon şunun tamamı gx'miş. Gx de eşittir x kare artı dokuzmuş arkadaşım. O zaman son hali bu olduğuna göre dokuza kim karşılık gelmiş? N artı beş. N o zaman dört.
Burada x'in içerisi yalnız kalmış. Demek ki burada x'in yanında sıfır var. Hiçbir şey yok. O halde beş eksi m sıfır olmuş demektir. Buradan beş eşittir m ve n'de dört bulunur. Mn toplamı da m artı n toplamı da beş artı dörtten dokuz olarak bulunur. Bu kadar. Burada aklına yatmayan ne olabilir? Düşünüyorum. Şimdi sınıfta olsak bak, Fatih zaten anlamadı. Diğer arkadaşlara soruyorum. Ne aklıma yatmayan olabilir? Hocam m birim sağa öteledik. Tamam da çıkarıyorduk. E, fonksiyon fx x gördüğüm yere bunları uyguluyorum. E, son haline biz soru gx demiş. O yüzden gx'i de bize vermiş. Son halini buna eşitlemiş oluyoruz aslında. X kare artı dokuzu bulmaya çalışıyoruz. onuncu sınıftaki polinomların eşitliğinden aslında burada sabiti sabite x kareli terimi x kareli terime eşitleyerek çözdük. Anlaşıldı mı? Tekrar edebilirsin bunu kendin. Evet. Parabole diğer videomda geçeceğim arkadaşım. Buraya kadar sen şu tek çift fonksiyonları bir kavra. Bu birkaç örneğime bir bak. Zaten kalıp sorular. Bir de bunlar grafikle ilgili sorular var. Tek fonksiyonlar arkadaşım orijine göre neydi? Simetrikti x küp gibi. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetrikti. Böyle inip buradan tekrar kuvvet yapabilirdi. Yani simetrik olduğu için bunlar birbirine eşit uzaklıkta olacaktı bunlar. Birbirine eşit uzaklıkta. Burada da orijine göre simetrik olanlar tek fonksiyonlardı. Tamam arkadaşım. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bununla ilgili birkaç soru tipi de sen de test kitaplarından çözebilirsin.